Ben bu sokağa çıkma yasağını sonuna kadar destekliyorum. Bir de insanlar artık erkenden bildiği için hafta içi lupo, kola gibi hayati ihtiyaçlarını stoklayıp akşam evinde rahat rahat Survivor izleyebiliyor. Gönül ister ki her gün yasak olsun, insanlar her akşam Survivor izlesin. Ama şu an için mümkün değil. Ben bunu yaklaşık olarak üç programdır söylüyorum bak. üç programdır. Tamam mı?
Fenerbahçe üç sıfır diyor abi.
Fener'le alakalı. Karıştırma abi konuyu. Bak şimdi. İnsanlar zaten yaptığı işi de unuttu. Şöyle bir önerim var. Bunu fırsata çevirelim. Madem öyle insanlar yaptığı işi unuttu, diplomaları sıfırlayalım. İnsanlar sıfırdan okusun istediği bölümü. Mantıklı değil mi?
Mahsun Bey, ben e, size katılmıyorum.
Niye?
Şimdi bu dışarı çıkma yasağından girdik konuya. Bak.
He.
Şimdi her ev dünyada ekmeğiyle bir meşguliyet var. Ben şu an bende para olsa ben hicretim, hacıyım. Bende para olsa ben uzaya çıkıyorsam bu bulunduğum bina tarafı Viecekli NASA'nın içi ha, benim kompartımanımın içi.
Tamam. Hamza abi yayındayım. Abi altı üstü iki ay geciktirdim. Virüs var.
Şimdi üç kişi de ayrı ayrı gidebiliyoruz.
Daha önceki tane geciktirdim ben seni. Lan oğlum bak, bak yayında söylüyorum.
Bulunduğumuz yerden birbirimizi görebiliyoruz.
İn lan aşağı in.
Mekiktir bu.
İn in. İn vereceğim sana.
NASA ardı ardına on beş dakika arayla fırlatabiliyor.
İn in in. İn aşağı in. İn. İn aşağı. İki dakika geliyorum.
yüz dakika arayla birden fırlatabiliyor. Siz manyak mısınız arkadaşım? Dışarı çıkma yasağı ne? Korona morona. Bize olmuyor orada da siz. Biz güneşi görmeden de yaşıyoruz. Ayağınızı denk atın arkadaşım.
Abi ne zaman geciktirdim ben bunu? Hı?
Bak canımızı sıkmayın. Benim canımı sıkmayın.
Lan senin amına. Bekle lan bekle bekle.
Ben çok tehlikeli bir insanımdır. Kendimi göstermem. Gösterdiğim zaman canınız yanar.
İki dakikaya geliyorum abi hanım. Beni yayından atmayın.
Anlıyorsunuz. Biz şakaya alınacak insanlar değiliz ki. Ben Birleşmiş Milletler'in sahibiyim.
Ne diyorsun lan sen?
Git nereye şikayet edersen et. Kızarım. Kızıldığınızı, sevildiğinizi bilin. Saygılarımızı göndeririz. Cihangir Göktaş.